Ekonomi şu anda hani bir tek genç değil aslında, gözü olan herkesin gördüğü gibi ekonomimiz bitik. Hani bir şey alma imkanımız yok. Artık hani şu anda bir genç kalkıp da ben artık çalışıp ev sahibi, araba sahibi olurum hayalleri bitti. Bunlardan hayal, hayalle kaldı.
Hayalde mi kaldı?
Hayalin bile kurmak artık bizim için masraf geliyor şu anda bize.
Neden hayalde kaldı bu düşünceleriniz?
E çünkü e,
Evlenmek, araba almak, ev almak.
şu anda
Paranın değeri kalmadı.
şu an hani şu anda bir arabanın maliyeti yurt dışından geldiği için hadi yine bir şey demiyorum.
Paramızın herhangi bir değeri yok artık.
Bir arabanın maliyeti diyelim yurt dışında on bin dolar. Bu araba ülkeye geliyor on beş dolara ama ülkede satılıyor altmış bin dolara bu araba. E biz nasıl bir araba alalım? Asgari ücrete zam yapılıyor dendi. Maaşlara zam yapıldı. E tamam, maaşa zam yapıldı. Maaş dört bin iki yüz elli lira oldu. Ama yüz lira gelen elektrik faturası altı yüz lira geliyor.
Evet, bu zamları nasıl değerlendiriyorsunuz arkadaşlar? Elektrik, su, doğalgaz, benzin, akaryakıt, her şeyde zam var.
Yani şu anda açıkçası ben hani her şeye geçtim. Benim şu anda arabam olsa, motorum olsa ben ona benzin alabilecek durumda değilim. Benzin litresi on beş lira olmuş. Acil bir şey olsa hastaneye gitmek istese bir insan şu anda taksiye binebilecek durumda değil. Taksinin sadece açılış ücreti, indi bindisi zaten yirmi lira olmuşken bir insan nasıl yapabilir ki bunu?
Bu zamları neye bağlıyorsunuz? Neden bu kadar arttı? Elektrik, su, doğalgazda olsun, akaryakıtta olsun.
E, onların faturaları ödenecek. Hani bir yerden almaları gerekiyor. Sonuçta ülkenin parası bitiyor. Bir yerden bir yerden bir şey bulmaları lazım. Asgari ücrete zam yaptı diye millet çıkıyor ortalarda geziyor. O asgariye zam geldi, zam geldi. E sen geri dön. Şu anda ne alabilirsin? Makarna olmuş altı lira, on lira bir makarna. E, faturalar uçuyor. Kim ne yapabilir? Kirada oturan birini düşünürsek şu anda bir artı sıfır, bir artı sıfır evlere şu anda bir buçuk iki milyar kira istiyorlar. Hadi bu adam bir artı birde iki milyara oturuyor diyelim. E bu adama gelecek üç yüz lira, dört yüz lira fatura. Bu adama gelecek doğalgazı, interneti, elektriği, suyu. E nasıl olacak bu iş?
Geçim zorlaştı mı?
E geçim zorlaştı bu adam. Mutfak alışverişini geçtim, marketleri geçtim. Şu anda bir insan pazara çıksa hani en kötü bir dört yüz lirası falan olacak ki bir hafta karnını doyurabilecek şeyler alsın. Meyve sebze almak şu anda lüks. Herkes artık kuru gıda beslenmek zorunda. Bir insan çocuğu olsa yani şu anda bir, bir insan kendi çocuk yaparken on kere düşünüyor belki. Niye çocuğuna bebek bezi alabilecek mi, mama alabilecek mi? Kaç tane insan çocuğuna bir tane şey alamadı diye kendi canından oldu.
Bu hayat pahalılığını neye bağlıyorsun?
Ben bu hayatın pahalılığını açıkçası dediğim gibi onların kendi cepleri için çalışmasına bağlıyorum. Çünkü yediler, yediler, yediler bunca zaman. E yenildikten sonra bir yerden sonra artık para kalmadı. E bunu da ne yapmaları gerekiyor? Halktan çıkartmaları, bizden çıkartmaları gerekiyor.
Vergiler belimizi büktü mü?
Vergiler bizi ezdi geçti ya. Biz vergilerin altında kaybolduk. Şu anda belki dünya sıralamasında vergide birinci falan olmuşuzdur. Zaten dünyada tek birinci olabildiğimiz konu o. Dair en azından bir gururumuz var diye biliyorlar.
Enflasyon oranlarını nasıl değerlendiriyorsun? yüzde kırk sekiz ama vatandaşın sokakta hissettiği sence kaçtı?
Onlar yüzde kırk sekiz ama biz onun kaç daha hani biz daha kaç kat üstünü yaşıyoruz onun. Çünkü bütçemiz yok ki. Bütçemiz yok.
Bu devlet e, kurumunun verilene, TÜİK'in verilene vatandaşımızın genel bir algısı inanmıyor.
Ben vergilere de güvenmiyorum. Ben onların verdiği açıkladığı verilere de güvenmiyorum.
Neden güvenilmi, güvenilmiyor? Neden bu güven yitirildi sence?
Çünkü bu ülkede açıklanan en ufak bir şeyde kendilerine daha doğrusu hani kendilerine böyle pay çıkartarak açıklıyorlar ki Ya eksik veya fazla açıklanırsa insanların ayaklanabileceğini düşünüyorlar. E çünkü seçim yaklaştı artık, hani alttan gelen bir kuşak var, bilinçli bir nesil var ve artık hani kaybetme korkuları başladı.
E Cumhurbaşkanı Erdoğan biz pahalılığı bitireceğiz dedi.
Pahalılığı bitireceğiz dedikten sonra zaten her şey oldu. Her şey bitiyordu sözde. İnsanlar hani böyle umut verdiler verdiler. O geneldir. Ha ne olur ama seçim yaklaşsın. Seçim yaklaşmaya yakın yine şey yaparlar. İşte doları düşürdük, şunu düşürdük, bunu düşürdük diye. Ürünleri indirim yaparlar. Niye? Çünkü seçim var. Yine çünkü bizim salak halkımız yine inanacak onlara.
E enflasyon içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu söylemişti. Biz vatandaşımızı ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diye enflasyonu.
Vatandaş öldü, vatandaş mı kaldı ya? Ortada bir vatandaş kalmadı. O enflasyonlardan, vergiden ortada bir şey kalmadı.
Siyaset halktan koptu mu sence?
Siyaset halktan koptu çünkü siyaset, yani şu anda siyasetteki herkes sadece kendi için çalışıyor. Halkla bilgisi kalmadı onların. Sadece biz onlar için bir araçız. Kendi gelirleri için biz aslında onların piyonlarıyız, elemanlarıyız.
Genç olarak beklentin nelerdir? Beklentileriniz nelerdir? Yani bu hükümetten olsun.
Şu anda ben samimi bir şekilde söylemek gerekirse benim bu ülkede en ufak bir beklentim kalmadı.
Neden beklentilerimiz, umutlarımızı kaybettik?
Ee, çünkü hani şöyle söyleyeyim size, şu anda insan okuyor. Belki en iyi üniversiteleri bitiriyor bir kişi. Ama sonra ne oluyor? İş bulamıyor. İki sene, üç sene sonra iş buldu diyelim.
İş beğenmiyor musunuz?
Evet, iş beğenmiyoruz. Üniversite mezunuyum ama yani burada ben hiçbir şekilde meslek alanı küçümsemek istemiyorum. Ama ben hani on yedi sene, yirmi sene okuyacağım. Okuduktan sonra da kimse beni yanlış anlamasın. Hani ben gidip bir yerde bir garsonluk yapmak istemem. Ben bunu iş küçümsemek için demiyorum. Ama heh, ben okuduğumun hakkını almak istiyorum.
Okuduğunun hakkını almak istiyorsun.
Ha şimdi okudum diyelim. Hadi üç senede falan kaldı açıkta. Bir yere girdim. Kendi alanımla ilgili bir yere girdim. beş sene boyunca asgari ücretten az bir para veriyorlar. Asgari ücret zorunlu deniyor ya her yerde. Yalan. Şu anda hala eski asgari ücret fiyatıyla çalışan yerler var.
E yasak değil mi bu? Neden şikayet ediyorsun?
E adam, e adam çık diyor. Parayı beğenmiyorsan çık diyor. Nereye çıksın? Bu adam ev geçindiriyor. Bu kadın ev geçindiriyor. Bu çocuk ev geçindiriyor.
Mecbur mu bırakılıyor daha da düşük askeri ücretin altındaki ücretlere?
Aynen öyle. Mecbur bırakılıyorsun çünkü oradan çıkarsan başka çaren yok. Başka gidip çalışacak bir yerin yok. Seni bazı şeyleri itiyorlar. Sen de ağzını açamıyorsun. İşten çıkıyorsun, tazminat, tazminat artık bitti, vermiyorlar. Adam git şikayet et diyor. Ya ben şu anda gerçekten bu ülkede bir şey beklemiyorum çünkü hani diyorum ya artık hayali kurmak bile bu işlerin zorlu oldu. Ha ben okudum, okumadım ya da okuyorum ve okumayı bıraktım. Çalışacağım. Hadi ben asgari ücretimi alıyorum. Ve ben
Avrupa hayalinde var mı bu arada?
yani buradan gerçekten buradan hariç her türlü ülke için hayalim var.
Neden bu? Yani çoğu gencimiz, hatta çoğu değil hepsinde gitme isteği var. Neden bu gitme isteğini?
Ya çünkü hani orada insanlar bir şey sahibi olabiliyor. Ha geliyor üç beş tane böyle gurbetçi. Yok bizim ora buradan daha kötü diyor ya. Onlar da yalan. Gel sen burada yaşa o zaman, kurulu düzeni varmış. Yiyeyim onun düzenini, gel burada da kur.
Neden gelme o zaman iş oraya dönünce gelmemeyi tercih ediyorlar?
E çünkü onlar da biliyor. Onlar buraya geliyor pohpohluyor. Onlar oradan oy kullanıyor. Onlar neyin oy kullanıyor oradan? Onlar hava hoş orada.
Onların ne alakası var bizimle, bizim ülkemizdeki şeylerle?
Gurbetçilerin oy kullanması sana göre yanlış mı?
Bana göre yanlış, onun burayla ne alakası var? Yani şu şekilde, çünkü adam gitmiş orada, adam orada dövizini kazanıyor, adam orada arabasını almış, evini almış. Buraya geldiği zaman buradaki insanlarla dalga geçiyor bildiğiniz ya. Ama sorsan inanın kurulu düzenim olsa bir dakika durmam.
Ekonomiye tekrardan dönüyorum ama Bakan Nebati de bir açıklama yapmıştı biliyorsun, ekonominin iyi olduğundan. Gözlerimdeki ışıltıya bakarak da anlayabilirsiniz demiş.
Onun gözündeki ışıltı cebe doldurduğu altınların parıltısı. Başka hiçbir şey değil valla. O ışıltılar onların kendi şeyleri. O ışıltı bizde yok. İşte bizde söndürdükleri ışıkları kendi gözlerinde yaktı onlar.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Ben şu şekilde söylemek istiyorum. Ben şu anda gerçekten e, iktidara biri gelse, hani başka biri de gelse hani ne kadar düzelir bilmiyorum. Çünkü bizde herkes artık cebe doldurmayı seviyor. Ama şöyle bir şey var. Daha önce de gördük. Maliye Bakanı indirildiğinde boş koltuk her şeyden daha çok işe yaramıştı. İnanın şu anda koltuğun boş kalması daha iyi. Ama tabii hani ne diyeyim, daha hayırlı gerçekten bir nebze olsun bir şeyler yapabilecek biri gelse daha iyi olur. Ha tabii şu anda seçim olsa, iktidar değişse yine e, toparlanmak nereden baksak yine iki sene üç sene sürer düzgün biri gelirse, ama en azından belki bir nebze de olsa bir şeyler değişir. Yeniden belki gençler, insanlar bir umut kazanır. Belki bir şeyler düzelecek diye.
Mevcut iktidarın bu ekonomiyi düzeltebileceğine inanıyor musun?
Yani düzeltebilecek olsalar böyle olmazdı hiçbir şey.
Hı hı.
<laughs> İnsanlara sorsanız tabii ondan önce yol yaptı, köprü yaptı. Ulan yolu neyle yapıyor, köprüyü neyle yapıyor?
Şimdi herkesin de arabası varmış ama arabayı da lüks diyorlar. O yollara o arabalar lazım değil mi?
Gerçekten Gerçekten insanlar zamanında arabalarını aldı. Yalan yok. Çünkü zamanında en azından bir şeyler yapabiliyordun. Ülkeyi bu kadar batırmamışlardı. Ama şimdi son belki bir aydır İstanbul en az trafik oranını yaşıyor. Niye? Çünkü bir Allah'ın kulu benzin alamıyor arabasına. Alıp adam arabasına binemiyor. E neden?
Bu zamların düşeceğini de tahmin etmiyorum dedi.
Ben de etmiyorum. Çünkü niye? Her seferinde aynısı oluyor. Mesela araba piyasası yükseliyor. Adam diyor ki neyse almayayım düşer. Lan o yok yok. Senin asıl buna alışman lazım. Ben artık şunu diyorum. Hani inşallah bu şeylere şükredecek halde kalabiliriz. Artık ben ondayım çünkü bunun ben bir ötesini düşünemiyorum. İnecek olsa bunca zaman yapılan her zamda bir şey düzelirdi. Bir şey oldu işte düşecek dediler. O oldu düşecek dediler. Bu oldu düşecek dediler. Aksine her zaman daha da arttı.
Şimdi de sabır.
Sabır sabır, insanların sabırı kaldı ki. Sabır bitti.
Öyle diyorlar.
Sabır bitti artık. Onlar
Bizim ekonomi politikamız Bakan Nebati Bey açıklamıştı. on sekiz aylık bir program ama seçimlere de on yedi ay var dedi.
ya ben onların hani neyin ekonomisi hesapladıklarını da bilmiyorum. Onlar galiba böyle monopoli parasıyla falan bir şeyler hesaplıyorlar.
Hı hı.
Yani bizim hesaplanacak bir ülkenin parası yok. Onların var olabilir ama bizim ülkenin yok. Mesela dolar düşüyor. Dolar niye düşüyor? Çünkü döviz bozdurup döviz alacakları zaman kendilerine göre ayarlıyorlar onlar. Biz de salak gibi burada hemen inanıyoruz. O yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar diye.
Gençler olarak artık aranızda neler konuşuyorsunuz? Yani konularınız ne olmaya başladı?
Buradan heh,
Ülkeden çıkmak abi.
Efendim?
buradan gidebilmek için ne bulabiliriz?
Ülkeden çıkmak. Nasıl çıkabiliriz daha rahat? Hangi ülke daha iyi abi?
Artık bunlar mı konuşuluyor gençler arasında?
Ekonomiye göre.
Ben hani hangi ülkede daha iyi demiyorum. Nereye gidebilirim diyorum. Nasıl şekilde gidebilirim diyorum. Hadi diyorsun ki hani üniversiteye giden biri desin ki Erasmus'a gideceğim. Nasıl gitsin Erasmus'a? Bu çocuğa burada ailesi nasıl ona yardım yapsın? Orada belki üç yüz euro dört yüz euro çocuğun şeyi ama oradaki dört yüz euro burada dört buçuk beş milyar altı milyar. Nasıl ailesi ona o parayı yollasın? O yüzden tek çare oraya gideceksin. Ha bulaş...
O da mı hayal oldu?
Yani ama hani bir şekilde atar da kendimizi kurtarırsak olur da hani orada bulaşıkçılık da yapsan en azından hakkını alıyorsun. Buradaki gibi değil.
Hak mı istiyoruz aslında? Yani hakkımızı almayı mı istiyorsun?
Biz hakkımı... Ya ben hak istiyorum, hani bir şeylere sahip olabilmek istiyorum. Umut istiyorum artık bir ülkeden. Hani en azından diyeyim ki ben okuyorum ediyorum ama sonunda ben şuna sahip olacağım diyeyim. Hani bana şu da yanlış geliyor. Döviz bir anda uçtu. O kadar dolar olan hani farklı yollarla kazananlar haksız kazanç. O adam bir gecede trilyoner oldu, bir gecede milyoner oldu. E bizim hakkımız ne oldu?
Ne oldu?
Ha diyorlar ki şu da var. Siz paranızı dolarla mı kazanıyorsunuz? E biz faturaları, doğalgazı dolar üstünden ödüyoruz. O nasıl olacak? O bize hesaplanıp T L'ye çevriliyor dolar üstünden. Ama siz dolar üstünden mi kazanıyorsunuz diyorlar.
Gelir adaletsizliği mi var diyorsun?
Her türlü. Hani her şey olduğu gibi o konuda da bir adaletsizliğimiz var çok şükür.
E, halka bakıldığı zaman gerek artan fiyatlar, dolar yükseldi. E diyorlar ki işte dolar yükseldi ama biz doları düşürdük on üç lira. Çıkan fiyatlar aşağıya tekrardan inmedi. Bu bir ikincisi. Yabancı ülkelerde, yurt dışında diyorlar ki bizim öğrencilerimiz niye yurt dışına gitmek istiyor? Yurt dışındaki öğrencilere en çok imkan tanınıyor. Para almak yerine para veriliyor. Bizim ülkemizde ben çalışıyorum, aynı zamanda üniversite öğrencisiyim. Devlet benden geçen ay iki bin yedi yüz altmış dört lira gelir vergisi kesmiş. Ben üniversite öğrencisiyim sonuç olarak. E, diğer öğrencilere bakıldığı zaman da e, şu anda bizim ülkemizde on sekiz yaşındaki bir birey dışarıda acaba şu kafede otursam karnımı nasıl doyururum diye düşünüyor ama yurt dışında e, on sekiz yaşındaki bir bireyin altında e, Audi, işte B M W, işte paralar, kendine ait evler vesaire vesaire.
Lüks.
Şimdi ülke ekonomisi bizim Allah'ımız var, onların doları olsa ne olur? O işler öyle olmuyor. Yani dışarıda baktığımız zaman insanlar şurada on lira için şu an birbirlerini vuracak haldeler. Zaten bu bir net. E sürekli diyorlar yol yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. E yol yapıyor da bir elektrik faturası geliyor. Şu an iki katına gelmiş. Ben şu anda elektrik faturası ödemiyorum ama bize iki yüz lira gelen elektrik faturası bu ay dört yüz altı lira gelmiş.
Bu zamları nasıl değerlendiriyorsun aslında? Elektrik, su, doğalgaz, akaryakıt, temel gıdalarımız, dolardan bahsettin ama iki aydır, üç aydır da bir sabit bir e, seviyede devam ediyor kur.
Yani evet.
Ama zamlar her geçen gün artıyor. Neden?
E şimdi şöyle bir durum var. E, dediler ki biz dediler kontrol edeceğiz. Marketlere çıkıyorsunuz. Örnek veriyorum. Bakıyorsunuz bir ürün bugün beş buçuk, yarın oluyor on iki. Ondan sonraki gün oluyor on beş. Düzenli bir şey yok ve sabit bir sınır yok. Herkes kafasına göre etiket basıyor. E ne oluyor? Adam markete çıkıyor, iki parça bir şey alıyor, çocuğuna iki parça meyve alıyor, ödediği fiyat yüz yüz elli lira. Bu insanlar asgari ücret. Diyorlar ya asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Lan asgari ücret dört bin iki yüz elli lira ama şu an en kötü bir artı birin evin kirası iki bin beş yüz lira. E, elektrik, doğalgaz, osu busu. Bu insanlar nasıl hayatını sürdürecek?
Geçim zorlaştı mı ya da geçinebiliyor muyuz?
Ya şöyle bir durum var. Şimdi Bekar adama şey, şöyle bir laf vardır, bekara karı boşamak kolaydır diye. Ama evli bir insana baktığımız zaman adam iki tane çocuk okutuyorsa, harici evi de kendinin değilse zaten o adam ay sonunu getirmek için kırk tane takla atıyor. Sonra e, televizyonda işte biz doları düşürdük, bundan sonra dolar böyle kalacak. İşte asgari ücretten e, dört bin iki yüz elli lira oldu, biz yükselttik, artık sizden gelir vergisi kesilmeyecek. E kesilmese ne olur? Şu an bir dışarıya çıkıyorsun, bir yerde bir şey içiyorsun. E, yani o hesabı ödeyip ödeyemeyeceğini düşünüyorsun. Onun haricinde bakıldığı zaman da ne bileyim insanlar, ben herkese söylüyorum, imkanı olan herkes bu ülkeden gitsin, açık ve net.
Neden bu e, gençlerimizde özellikle yurt dışı bir hayali var?
Evet.
Bu hayali neden kuruyoruz? Neden gitmeyi tercih ediyorsunuz? Neden istiyorsunuz diyeyim ya.
E şu an ben şu an ben de istiyorum. Hı. Aynı şekilde ben de imkanlarımı zorluyorum. Şöyle bir durum var. Ben on sekiz yaşındayım. on sekiz yaşında bir sürü insan var burada meydan. Her yerde var. Adama bakıyorsun, adam okula giderken cebine aldığı otuz lira harçlığı evden aldığında sigarasına, onusuna, busuna vereyim derken adam okulda aç geçiriyor tüm gününü.
Hı hı.
Okulda sinyale çıkıyor bu sefer. Ders şey sınıfların arasında küçük sınıflara sinyale çöküyor. Bu böyle.
bir liram var mı?
Ha, bir lira var mı? bir lira ver, beş lira ver. Adam okulda sinyale çıkıyor ki iki tane tost alsın veya çıkışta bir kafede oturup çay içebilsin diye. Şimdi bir yurt dışındaki on sekiz yaşındaki öğrenciye bakıyoruz. Arabası var altında. Okuma imkanı devlet, özel bursları. Bizim bu ülkede test kitabı ya, adam üniversiteye hazırlanıyor. Bir test kitabı yüz yirmi lira. Bir test kitabıyla bir sene çalışamayacağına göre. E, yabancı ülkede bakıyorsun. Test kitabı imkanı var. E, ayrıyetten özel kurs imkanı var. Her tanınan fırsat üstün. Diyorlar ki
İmkanlar mı sizi aslında yurt dışına itiyor? Yani düşünmenizi tercih ettiriyor?
e, tabii ki. Tabii ki. İmka- orada verilen imkanların hepsi beni yurt dışına itiyor. Çünkü burada hiçbir şey, hiçbiri tanınmıyor.
Değer görüyor mu gençlerimiz burada? Ya da görüyorsa ne, nasıl görüyor? Görmüyorsa neden görmüyor?
Bu ülkede değer gören gençlerin hepsi e, İslam derneklerine kayıtlı olan e, gençler. Çünkü alttan yetiştiriyorlar. Geçen haberlere bir tane çocuk çıkmış. E, işte Kılıçdaroğlu çakal. Bu adam bu adam, ha, hain, bu adama oy verin, bu, bu adama oy verin, Tayyip'e oy verin diye çıkmış bir çocuk. Ekmeğin dışarıda kaç para olduğundan haberi olmadığı için öyle konuşuyor zaten o.
Hı hı.
Bu kadar abi, başka söyleyecek bir şey yok yani.
Peki bazı vatandaşlar da ekonominin iyi olduğundan da bahsediyor aslında.
Telefonu çıkar diyen amcalardan mı bahsediyorsun? Yani şimdi şöyle
Neden öyle düşünürler ya da neden bunu hani iyi olduğunu söylerler? Hatta kötü diyene yalancı yaftalamaları da yapılıyor.
diyorlardı işte önceden ekmek sırası var, yağ sırası var. Şu an halk ekmeğin önüne gidiyorsun, bir ton sıra var.
Ona da manipüle diyorlar.
Ya, öyle manipüle mi var ya? Dışarıda ekmek üç buçuk lira olmuş, adam halk ekmeği sırasında iki buçuk üç saat bekliyor ki beş tane ekmek alabilsin diye. E, ondan sonra diyorlar ki işte telefon, telefonunu çıkart. Ya telefonu çıkarsan ne olur? Şu cebimdeki telefonu örnek veriyorum. on iki taksitle aldığını düşünsen üç bin liralık telefonu bir tane devlete telefon alıyorsun, hediye ediyorsun. Ondan sonra altın varaklardan su içiyorlar saraylarında. yüzde kırk sekiz enflasyon oranından bana verilen zam oranı yüzde kırk. Bizim sekiz, yüzde sekizlik enflasyonumuz ne oldu? Tabii ki ben yine Allah'a şükür aldığım zam güzel ama yüzde kırk sekiz enflasyon var. Verilen zam yüzde kırk. Askeri, asgari ücret oldu dört bin iki yüz elli. yüzde kırk sekiz enflasyona dört bin iki yüz elli lira oldu. Bu insan nasıl geçinsin? Yani Doğalgaz faturası gelse beş yüz, elektrik faturası gelse beş yüz, bin etti. E, su da iki yüz üç yüz gelse bin üç yüz, iki bin beş yüze kira üç bin sekiz yüz, dört yüz yirmi beş dört yüz elli lira tüm ay nasıl yetecek ki? İki çocuğu olan adamı düşün. Yani bir de küçük bir çocuğu olduğunu düşün. Yeni doğum yapan bir çocuğu olduğunu düşün. Onun bezi var, o su var, bu su var. Nasıl olacak?
Bizim ülkede şöyle bir şey var ama ufacık bir şeyle bile ona bile şükür ediyorlar.
Hani şöyle söyleyeyim. Yani dışarıda hala şeyi bekleyen varsa, şu seçimlerde aynı iktidara oy vermeyi düşünen varsa bir röntgene falan gitsin.
Ceplerinden alıyorlar.
Beyninin yerinde olup olmadığı hakkında bir araştırma yapsın böyle bir uzun bir şekilde.
İnsanlar sarayda yaşıyor mesela. Bizimkiler iki artı bir evi kira parasını zor veriyor.
Ben şöyle söyleyeyim, isim vermeyeyim, ben bir otelde çalışıyorum.
Patates yiyor buna
Heh.
Bitirsin öyle yapalım daha iyi.
patates yiyor buna bile şükür ediyorlar. Daha kötüsü olabilir hani. Ama niye daha iyi olmayı düşünmüyorlar ki?
Neden düşünmüyorlardır sence? Ya da neden düşünülmüyor diyelim.
Çünkü kendileri değersiz hisset, hani değersiz görüyorlar bana kalırsa. Daha iyisi olabilirdi ama niye daha iyisi olmuyor?
Ha ben özel bir sektörde çalışıyorum. Otele geliyorlar adamlar. Adamların yaşadığı hayatı bizim ülkemizde birinin yaşaması için hani şu an öyle bir imkan yok yani. Zengin adamlar Sabancısıdır, Zorlusudur hariç. Hani herkes yaşayamaz. Adam geliyor. Adamın sadece bir ayakkabıya verdiği para on beş bin T L. on beş bin T L'ye ben ayakkabıya versem evde koyarım üşümesin diye yani öyle düşünelim. Açık ve net.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'da şöyle bir e, açıklaması olmuştu enflasyon oranları ilk açıklandığı zaman. Dedi ki maaşlara da zam, emekli maaşlarına da zam olduğu zaman şunu demişti.
Evet.
Vatandaşımızı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz de. Vatandaşımız sizce enflasyona ezildi mi?
Abi ezilmesi mi var bu işin? Zaten şu an burada vatandaşlardan hangisi diyebiliyor ki ben geçinebiliyorum?
Diyen var, ben görüyorum.
Tamam, o zaman o diyen e, geçinebiliyorsa şöyle söyleyeyim. Geçinebildiği şekilde nasıl geçiniyor? Adam tek başınadır, emeklidir. Kendine ait bir evi vardır, öyle geçinebiliyordur.
Ailesi varmış, geçinebiliyormuş emekli maaşı.
Ailesi vardır, oğlu zengindir. Emekli maaşı vardır. Hani bu ülkede kalkıp da kimse demesin ki gençlere fırsat veriliyor, şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor.
Değer görmüyor musunuz?
Hiçbir şekilde ben düşünmüyorum değer gördüğümüzü. Ben yine söylüyorum, değer gören gençlerin hepsi İslam derneklerinde e, okuyan, oralara gönüllü olarak çalışan, o partilerin öğrencileri veya o derneklere bağlı öğrencilerin hepsi değer görüyor ki bunu da şöyle bir durum var.
Bu da aileden babadan.
E, açıklamalara bakıldığı zaman örnek veriyorum atamalar yapılıyor. Atamaların hepsine bakın. O genç atamaların hepsinde mutlaka bir e, İslam Genç Derneği'ne bir bağlılık mutlaka bir vardır yani.
Kayırmacadan mı şikayetçiyiz aslında? Ayrış, ayrıştırıldığımızdan mı?
Alttan yetiştirilen, alttan yetiştirilen bir nesil var. Ama bunun yetiştirilme sebebi halk için değil de baştaki iktidar için. Yani sürekli onun üzerine çalışılıyor. Bunun sebebi de şöyle bir durum var. İktidardaki düşmemesi lazım. Bunu da kim yapabilir? Genç nesil. Şu an dışarıda bakıldığı zaman bir kısım var. Bir kısım var mesela genç nesil, e, bu Z kuşağı dedikleri. Z kuşağına bakıldığı zaman evet kimse e, düşünmüyor oy vermeyi, şu an oy verebilecek vatandaşların, ama gidin bir İslam Derneği'nin önüne veya böyle bir devletle alakalı bir yerin gidin önüne, çocuklara sorun. Hepsi diyor ki ben on sekiz yaşıma geldiğim zaman baştaki iktidara oy vereceğim. Bunun sebebi de alttan yetiştiriliyor. Sağlam güzel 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 alttan geliyor yani.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Şöyle söyleyeyim, ben şimdi e, siyasi olarak Başımıza gelebilecek veya iktidara bu ülke çok fazla bilgim yok. Yanlış yorum yapmak istemem de. Ama oy verecek olsam gerçekten e, şu şekilde düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, başa kim gelirse gelsin kimse cebine koymadan zaten burada durmaz. Herkes cebine bir şey koyuyor mutlaka. O bir net zaten. Ama bu ülke için hani en azından halka biraz daha olanak tanıyabilecek kişi varsa, ben şu an bilmediğim için bir yorum yapmak istemiyorum. Ya şuna oy veririm veya buna oy veririm demiyorum. Ama mutlaka şu anki iktidara oy vermem. Bunu biliyorum yani.